Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, AK Parti grubumuz adına Vakıflar Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi üzerine lehte söz almış bulunuyorum. Genel Kurulu ve bizleri ekranları başında izleyen Necip milletimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, yapmış ol- olduğumuz yeni kanun düzenleme ile birlikte deprem bölgesindeki seyahat acantalarına destek sağlanarak yıllık aidat borçları silinmekte ve bu yıl aidat alınmamaktadır. Turizm güvenliğini arttırmak amacıyla deniz turizmi araçları ile marinalarda konaklayanların kimlik kayıtlarının tutulması zorunlu hale getirilmektedir. Yine belgesiz ve kayıt dışı konaklamayı önlemek amacıyla elektronik ortamda izinsiz ilan veren işletmelere idari para cezası getirilmektedir. Çanakkale Savaşları'na ilişkin tarihi alanlar korunmakta, ihtiyaç dahilinde Cumhurbaşkanı kararıyla bu alanlar genişletilmektedir. Ayrıca vakıf taşınmazlarında kira sürelerinin düzenlemeye de gidilmiştir. AK Parti iktidarları şimdiye kadar aziz milletimizin yararına olmayan hiçbir kanun teklifinin altına imza atmamıştır. Bizim icraatlarımız, eserlerimiz, yaptıklarımız bundan sonra da yapacaklarımızın teminatıdır. Değerli milletvekilleri, terörsüz Türkiye ile ilgili bazı tespitlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Ülkemiz üzerinde yükseldiği kadim coğrafyada insanlık medeniyetinin en önemli taşıyıcılarından biridir. Bu coğrafyanın tarihi derinliği bize büyük bir imkan ve potansiyel sunmakla kalmaz, aynı zamanda ağır bir sorumluluk da yükler. İşte Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yıllardır dile getirdiği kadim gelenek ve coğrafya, medeniyet ve toparlanma vurguları bu sorumluluğun önemini ifade eden tarihsel, tarihsel bir ufka işaret etmektedir. Bu ufuk ve vizyon Türkiye'nin terörsüz Türkiye hedefine yalnızca bir güvenlik meselesi olarak değil, aynı zamanda medeniyet yürüyüşümüzün stratejik bir parçası olarak yaklaşması gerektiğini de bizlere göstermektedir. Son yirmi üç yılda AK Parti iktidarlarının mücadele ettiği en temel alanlardan biri vesayet düzeninin tasfiyesi olmuştur. Uzun yıllar boyunca siyaseti kuşatan bürokratik ve askeri oligarşi millet iradesinin önünde bir duvar örmüş, devletin karar mekanizmasını gölgelemiştir. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yürütülen kararlı reformlarla bu vesayet düzeni tümüyle geriletilmiş, milli irade tartışmasız tek yetki kaynağı haline getirilmiştir. Bu demokratikleşme hamlesi yalnızca siyasi alanı genişletmekle kalmamış, terörle mücadelede yeni bir dönem başlatmıştır. Çünkü terör sadece bir güvenlik sorunu değil, vesayet odaklarının beslendiği, karanlık yapıların nüfuz ettiği bir kaos alanıdır.
Siyasi irade güçlendikçe, demokrasi derinleştikçe, vesayet kalkınca terör yapılarının iç dinamiklerimizi manipüle etme kabiliyeti büyük ölçüde ortadan kalkmıştır. Bugün devletin güvenlik aklı, sosyolojik gerçekliği doğru okuyabilen, toplumun ortak değerlerini merkez alan çok katmanlı bir stratejiyle hareket etmektedir. Bu strateji Türklerin, Kürtlerin, Arapların ve bu topraklarda yaşayan tüm unsurların bin yıllık kardeşlik hukukunu yeniden tahkim etmeyi hedefleyen bir yaklaşımdır. Çünkü terörsüz Türkiye askeri başarıdan ibaret değildir. Toplumsal bütünleşmeyi, tarihsel kırılmaların onarılmasını, sosyolojik dirilişi ifade eden kapsamlı bir vizyondur. Türkiye artık meselelerini vesayetin gölgesinde değil, güçlü siyasi iradenin belirlediği hukuk ve güvenlik zemini içinde çözebilen bir ülkedir. Bugün bölgemize yansıyan istikrar bu siyasal güçlenmenin doğal sonucudur. Kadim coğrafyamızda barışın, adaletin ve refahın tesisi son yirmi üç yılda millet iradesine dayanan güçlü bir Türkiye'nin mümkün kıldığı tarihi bir dönüşümdür. Türkiye artık sadece kendi yaralarını saran bir ülke değil, bölgesine umut taşıyan büyük bir aktördür. Şu gerçeğe de dikkatinizi çekmek istiyorum. Ülkemizde Cumhur İttifakı bu vizyonla ilerlerken maalesef aynı ufku paylaşamayan, devletin tarihsel yürüyüşünü okuyamayan, Necip milletimizin kardeşliğini zehirlemeyi siyaset sanan, korku ve nefret diliyle var olmaya çalışan popülist provokasyon odakları bu körlüğün taşıyıcılarıdır. Allah'ın izniyle terörsüz Türkiye hedefi Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın öncülüğünde, Sayın Devlet Bahçeli'nin desteğiyle, kadim,
Buyurun tamamlayın.
kadim devlet aklıyla güçlenen demokrasimize, kardeşliğin ihyasıyla, medeniyet tasavvurunun kuvvetlenmesiyle mutlaka gerçekleşecektir. Bu yürüyüş sadece bugünün değil, ecdadın emaneti ve evlatlarımızın geleceğidir. Katkılarından dolayı Türkiye Büyük Millet, Millet Meclisi Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonumuza, Komisyon Başkanımız Sayın Profesör Doktor Numan Kurtulmuş'a teşekkür ediyor. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederiz.